Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere İçmeler Tuzla İstanbul'dan sesleniyoruz. Tuzla Oto Sanayi'de Ersin Oto'ya konuk olduk ve mekanın sahibi Sayın Mehmet Cebe ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Mehmet Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mehmet Bey. Ee, burada e, otomobil deyince gerçekten yılların birikiminin bizlerle buluşması geliyor aklımıza. Ersin Oto'nun çok uzun yıllara dayanan keyifli bir geçmişi var. Uzman kadrosuyla birlikte A'dan Z'ye hizmettesiniz. Tabii ki kuruluş hikayesini yaratıcısından dinlemek istiyorum. Ersin Oto kaç yılında bizlerle buluştu diyorum.
Ee, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Ersin Oto olarak, firma olarak iki bin beşte kuruluş yaptık ve iki bin beşten bu yana aynı yerde burada hizmet vermekteyiz.
Hı hı. dokuz yıl değil mi?
Ee, dokuz yıldır e, firma olarak buradayız ama daha bundan önceki çalışma yıllarımız daha uzun sürelere dayanıyor.
Değil mi? Çocuk denecek yaşta başlayan bu sevda, bu, <laughs> çünkü hep öyle olur değil mi?
Tabii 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 tabii. Sevda ve zor, zorunluluk olarak başladık. Ekmeğimizi bu işten çıkarıyoruz.
Değil mi? Tam bir alaylıyız, yani arabayı sesinden tanırız demek kesinlikle doğru bir cümle olacak.
Evet. Kesinlikle tabii. Tabii.
Çünkü e, burada gerçekten e, bir başarı hikayesi var. Çocuk yaşlarda başlayan koşturmacının şu an Ersin Oto Servis hizmetlerinin sahibi olarak bizlerle buluşması sevgili uzman kadroyla birlikte.
Evet.
Peki efendim, burada Ersin Oto deyince hangi hizmetler gelmeli aklımıza?
Ee, biz burada e, otomotiv sektörü olarak e, ağırlıklı Japon ve Kore araçlar, Honda, Toyota, Nissan, bu grupların mekanik ve elektrik aksamlarının onarımını, bakımını yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani araç hakkında aklınıza ne gelen her şeyi, her şey mekanik, elektrik, elektronik check-up'a kadar tabii bütün hizmeti vermekteyiz.
Kaportadan boyaya, yedek parçadan elektronik şeye kadar, check-up'a kadar değil mi? Oto hastanesi demek doğru olacak galiba.
E, kesinlikle tabii.
<laughs>
Oto hastanesi bir nevi.
Burada e, tabii ki ben e, biraz şeyleri açıklamanızı isteyeceğim. Çünkü e, her geçen gün teknolojinin e, nimetlerinden yararlan, yararlanıyoruz oto servisi de olarak.
Evet.
Siz de burada en son teknolojik ürün yelpazesini uzman kadronuzla buluşturarak arabalarımıza en son hizmeti sunuyorsunuz yedek parçalarla birlikte. Peki e, buradaki e, oluşum nasıl sağlanıyor? Yani bu ürün yelpazelerinin bizlerle buluşması, sonrasında teknik anlamda bizim arabalarımıza en iyi hizmetin verilmesi. İthalat mı gerçekleştiriyoruz?
Ee, öncelikle biz e, kesinlikle teknolojiden faydalanmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bu modern cihazlarla, e, aletlerle falan. Onlar kesinlikle birebir kullanmamız gerekiyor.
Değil mi?
Çünkü yeni çıkan araçlarda daha fazla elektronik olduğu için kesinlikle e, elektronik cihazlar Onları kullanıyoruz.
Yani e, mekanik güce dayanıyor yani her şey, değil mi? Ve onu kullanan uzman bir kadro gerekiyor bu sefer de.
Tabii, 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 tabii. Onları kesinlikle kullanmak gerekiyor. Onun dışında burada daha iyi hizmet verebilmek için elimizde yedek parçamızı daha hızlı ve daha ekonomik olarak müşteriye hizmet verebilmek için elimizde yedek parçamızı bulunduruyoruz.
Bir de burada bir e, yerimiz var. Yedek parçaları depoladığımız.
Tabii yedek parça depomuz var, bölümümüz. Orada yedek parça hem satışımızı yapıyoruz hem de kendi müşterimize daha hızlı ve daha uygun fiyatta yardımcı olabilmek için onları da elimizde tedarikte bulunduruyoruz tabii.
Hı hı. Anında. Değil mi? Artık araba çünkü çocuğumuz gibi oluyor.
Satışta yapabiliyoruz.
Yani ondan ayrılmayı fazla da istemiyoruz.
Tabii tabii.
Çabuk hizmet bu anlamda bizler için çok çok önemli.
Kesinlikle artık büyük şehirlerde yaşadığımız için zaman da çok kıymetli tabii.
Değil mi? Bulamadığımız tek şey galiba.
O yüzden tabii o yüzden daha hızlı ve daha kaliteli hizmet sunmaya çalışıyoruz firma olarak.
Peki efendim kaçla kaç arası alıyoruz bu hizmeti sizden?
Ee, biz sadece haftada bir gün pazar günleri hizmet kapalıyız. Onun dışında yedi yirmi dört yol yardım, yol yardım, tabii tabii.
Hı hı. yedi yirmi dört. Bakın çok ciddi bir cümle burası.
E, yedi yirmi dört yol yardım gece de e, pazar günleri de yol yardım servis ağımız var. Hizmet veriyoruz. Onun dışında hafta içi sabah sekiz, tabii yaz kış saatine göre değişiyor.
Yani
Akşam sekizde kadar hizmet veriyoruz biz burada.
on iki saat dinlenmek yok.
on iki saat
Sevgili konuklarımıza, müşterilerimize bir alo kadar yakınız.
kesinlikle.
yedi yirmi dört hizmette sınır yok.
Evet.
Yeter ki onlar mutlu olsunlar mı diyoruz?
Kesinlikle, kesinlikle. Bizim zaten ilk hedefimiz müşteri memnuniyeti. Biz çünkü bu işten ekmek yiyoruz ve uzun yıllarda bu işi yapmayı düşünüyoruz. O yüzden bizim ilk hedefimiz müşteri memnuniyeti. O yüzden de önem gösteriyoruz adresimiz müşterilerimize tabii.
Adres doğru diyorsunuz, Ersin Oto.
Kesinlikle.
Ee, burada tabii ki gerçekten referanslar çok çok önemli. Bu tip e, durumlarda referanslar hep karşımıza çıkar ve zamanında ve kaliteli aldığımız hizmet bize tabii ki Ahmet Bey'in arkadaşı, Mehmet Bey'in kardeşi veya Ayşe Hanım'ın e, hani kardeşi olarak dönebilir.
Evet. Hı.
Bu anlamda da sonsuz teşekkürler ediyoruz.
Kesinlikle evet. E, referans sözünü istedim.
dokuz yıldır.
Referans çok önemli. Yani referansla süreklilik oluyor zaten. O yüzden e, müşteri bir kişi memnun olduğu zaman referansla daha çok kitleye ulaşabiliyorsunuz. O yüzden e, kesinlikle ilk hedefimiz müşteri memnuniyeti.
Süper. dokuz yıldır bu böyle devam etti. Bundan sonra da aynı kaliteyle bizlerle buluşacak diyorsunuz.
İnşallah daha uzun yıllarda devam ettireceğiz. İnşallah.
Peki efendim burada Ersin Oto gibi birçok otoyolu var.
İnşallah.
Ee, bizler neden Ersin Oto'yu tercih etmeliyiz dersem?
Ee, ilk önce dürüstlük ve müşteri memnuniyeti söylediğim gibi ve daha kısa sürede iş teslimi, daha kaliteli hizmet.
Doğru hizmet.
Yani tercih etmeleri için birçok sebepler var. E, dürüstlük, samimiyet, Güler yüzlülük. Yani birçok uzman kadro, işimizde de profesyoneliz, işimizde de.
Uzman kadro. Kaç kişilik bir kadro?
Biz burada dört kişilik bir kadroyuz. dört kişilik çalışanımız var.
Hı hı.
E, bu tabii zamanla değişebiliyor. beş, altı, yedi de olabiliyor. Yani daha önce altı, tabii sağ şey olarak, kadro olarak dört kişi sabit kadromuz var.
Çekirdek kadromuz dört kişilik bir kadro. Sabit
Daha yani değişebiliyor. Bu altı yedi olabiliyor.
olabiliyor. Tabii burada biraz evvel sizin de vurguladığınız gibi gerçekten teknolojik anlamda en son teknolojiyi kullandığımız için e, sadece onların yaptığı işi kullanacak sevgili uzman kadroya ihtiyaç doğuyor.
Evet.
Daha hızlı, daha çabuk hizmet bizlerle buluşmuş oluyor teknolojiyle birlikte.
İllaki.
Peki efendim bu doğrultuda hedefler neler diyelim o zaman?
Hedefler daha fazla müşteriye hizmet verebilmek ve teknolojik cihazlarımızı daha da çoğaltabilmek, daha da yeni sistem araçlara e,
Hı hı. Uyacak. E...
uyacak takım taklavatlara, e, test cihazlara sahip olabilmek.
Hı hı.
Yani daha kaliteli hizmet vermek tek amacımız o.
Değil mi? Zaten burada bir marka olmuş durumdayız. Ersin Oto olarak inşallah bu markayı da uzun yıllar uzman kadroyla birlikte korumak kalıyor.
Evet. İnşallah, inşallah.
Burada nezdinizde sevgili çalışan kardeşlerimize teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Emeklerine, yüreklerine sağlık diyorum.
Evet.
Çünkü gerçekten bu iş bir ekip işi. İnşallah bu kadro bizlerle birlikte aynı müşteri memnuniyeti, aynı kaliteli hizmet ve aynı gülen yüzle olur diyorum.
Kesinlikle.
Saygılar olsun efendim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hoş geldiniz tekrar.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Pendik İçmeler İstanbul'dan Ersin Oto Hizmetlerinden sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.